İşçiden'e hoş geldiniz. Bu hafta pandemi gerekçesiyle Türkiye'de çalışma rejiminde yapılan düzenlemeleri ve bu düzenlemelerin nasıl birer emekçilere dönük saldırı haline geldiğini konuşacağız. Stüdyoda benimle birlikte Avukat Aydın Yürek var. Hoş geldin Aydın.
Hoş buldum.
Geçtiğimiz hafta Birlik Sendikası bir dilekçeler listesi yayınladı ve bu dilekçelerde aslında pandemi gerekçesiyle işçi sınıfına dönük hazırlanmış saldırılara karşı mücadele yöntemlerini tanımlayan ve bu mücadele için aslında hukuksal bir araç olabilecek dilekçeleri yayınladı web sitesinde. Bunların başında kısa çalışma ödeneği geliyor. İstersen onunla başlayalım.
Ve aslında kısa çalışma ödeneği mevzuatımızda çok çok uzun zamandır var olan, pandemiyle ancak hayatımıza yoğun şekilde giren bir hukuki müessese diyelim. Bir kriz, herhangi bir ekonomik kriz, mesleki o sektörel sebepler vesaire sebeplerle o iş yerinde iş tamamen ya da kısmen durduysa bu durmaya karşı işçilerin ücretlerini almasını sağlayacak bir sistem aslında. Burada şunun ayrımını net yapmak gerekiyor. Kısa çalışma ödeneği işverenlere tanınmış bir hak, onlar için getirilmiş bir düzenleme değil. Aksine işçilerin iş yeri çalışmıyor olsa bile, iş yerinde iş tamamen durmuş olsa bile ücretlerinin en azından bir kısmına ulaşabilmesi için kanunda düzenlenmiş bir müessese.
Kısa çalışma ödeneğinde bir ücret veriliyor. Nereden geliyor bu ücret?
Bu ücret işçilerin e, işsizlik ödeneği kesintisi, her işçinin maaşından yapılan e, sigorta primlerinden yapılan kesintilerle oluşturulmuş fon aracılığıyla ödeniyor. E, yetkililerin işçilere ilişkin bu pandemi sürecinde işte şu kadar ödedik, bu kadar yardımda bulunduk diye bahsettikleri milyonlarca liradan olarak bahsettikleri meblağda aslında bu fondan işçilere yapılan ödemeler. Yani aslında şunu söylemek gerekiyor, bu ödeneklerden gelen paralar aslında zaten işçilerin parası. Hani ne olacak? Kısa çalışma ödeneğinden şey yapalım, bir kısmını alalım maaşımızın. Geri kalanını patron zaten bize elden veriyor ya da hesabımıza işte avans ödemesi olarak yapıyor. Çok şey fark ediyor çünkü aslında bu ödenekler işçinin iş akdi sona erdiğinde alacağı işsizlik maaşından mahsup edilecek ileride. Yani ileride işsiz kaldığında o işçi alacağı işsizlik maaşını bugünden patronun yararına almaya başlıyor.
Şimdi e, şeye bir bakmak istiyorum. Birlik Sendikası'nın hazırladığı dilekçe ve bunun gerekçeleri aslında, yani bu mücadeleye girmenin gerekçeleri. Başlığında zaten yersiz ve haksız kısa çalışma ödeneği uygulamasına karşı e, bir dilekçe olduğu söyleniyor.
Evet.
E, Ne var bu dilekçenin içinde?
İş yeri normal çalışmaya devam ediyorken eğer patron S G K'ya ve İşkur'a iş yerinin kısmen çalışabildiği yönünde bir bildirimde bulunuyor ve işçilerin maaşının bir kısmını, büyük bir kısmını kısa çalışma ödeneğinden karşılayıp bir kısmını da kendisi ödüyorsa S G K'ya ve İşkur'a bildirilen bu hatalı bildirim, aslında hatalı demek yanlış çünkü işveren farkında yaptığı şeyin hukuksuzluğunun, bu hatalı işlemin giderilmesi için verilmiş bir dilekçe.
Deniyor ki bu dilekçe için başında uzaktan çalışmış olduğunuz halde kısa çalışma uygulamasına geçilmiş olması nedeniyle S G K prim gününüz sıfır ya da çalıştığınız günlerden daha az sayıda gün görünüyorsa diyor.
Evet.
Bu ne demek?
Çalışılan her ay için işçinin e, sigorta dökümünde normalde otuz gün çalıştı olarak görülmesi gerekiyor eğer o ay çalışıldıysa. Ancak çalışılmasına rağmen orada çalışılmamış gibi sıfır gün görünüyorsa muhtemeldir ki işveren kısa çalışma ödeneğine ya da şu anda hiç bahsini geçirmediğimiz nakit ücret desteğine başvurmuş demektir.
Bu şimdi uzaktan çalışmanın aslında patronlara getirdiği bir avantaj anladığım kadarıyla. Uzaktan çalışmayı çalışma, iş yerinde çalışma yürümüyor şeklinde gösterme yoluna gidiyorlar.
Tabii.
Bu bir aldatma aslında.
Aldatma, emekçiler sabah uyandığında toplu taşımaya binip belki iş yerlerine gitmiyor olabilirler. Ancak evde mesai saatleri içerisinde iş yerinde yaptıkları bütün işleri yapabiliyorlar ki zaten patron da evden çalışmaya müsaade ediyor.
Hatta belki daha ağırını yapıyorlar.
Muht-
Benim buradan anladığım, böyle bir dilekçeyi uygulamaya koymadan önce aslında çalıştırılma biçimiyle ilgili bilgimizin olması gerekti.
Evet.
Kendi çalıştırmamız biçimimizle ilgili işte sigorta primlerinin yatması ya da işte ücretin ödenme biçimleri e, ve bunu E-Devlet'ten öğrenebileceğini söylüyorsun.
Hı hı. Evet, evet. İşçinin ne kadar ücret aldığı, kaç gün çalıştığı, kaç gün hafta tatil yaptığı, fazla çalışmasının var olup olmadığı hep bordroda düzenleniyor ve bu bordro aslında dediğim gibi işçinin içeriğinden bilgi sahibi olması gereken bir evrak. Ancak buna maalesef hiçbir emekçi, işçi, çok çok yaygın şekilde diyeyim en azından, hakim değil. Ancak işte E-Devlet'ten S G K sorgulamasıyla orada ne kadar ücret aldığını, ne kadar ücret bildirildiğini oradan görebiliyor ve tahmin edebiliyoruz. Bunun şu kadarı fazla mesai, bu kadarı ücret.
Bu kısa çalışma ödeneği uygulamasını galiba en derinden e, özel okul öğretmenleri e, yaşadı. E, dilekçelerin hazırlanmasında doğrudan e, çalışan e, bir avukattan da görüş almak istedik. E, Avukat Nihal Selvi ile e, telefon bağlantısındayız şimdi. Nihal, hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyoruz. E, kısa çalışma ödeneği Okullarda nasıl uygulandı? Önce onun hatırlatmasıyla başlayalım istersen.
Aslında kısa çalışma ödeneğinin e, içinde bulunduğumuz süreçte en yanlış uygulandığı yerler özel okullar diyebilirim. Çünkü burada özel okul öğretmenlerini farklı kılan bir durum var esasında. Normalde deriz ki haftalık çalışma süresi işçiler için kırk beş saattir. Bunu aşan süreler fazla çalışma olarak kabul edilir. Ama e, özel okul öğretmenlerinde durum farklı. Çünkü öğretmenler için, özel okulda çalışan öğretmenler için ücret karşılığı kıstasımız ders saatidir. Çalışma süresi değildir. E, dolayısıyla şimdi kısa çalışma ödeneği meselesine baktığımız zaman düzenlemenin çalışma süresinin önemli ölçüde azalması olarak belirlendiğini görürüz. Kısa çalışmaya geçme şartını. Ee, içinde bulunduğumuz süreçte biliyorsunuz özel okullar uzaktan eğitimle e, faaliyetlerine devam ettiler. Aslında çalışma sürelerinde bir azalma olmadı. Diğer yandan tabii ki öğretmenler de online olarak ders vermeye ve haftalık ders programını yine doldurmaya devam ettiler.
Yani hem ders saati açısından, hem ders saati açısından hem çalışma süresi açısından aslında belki de azalma değil artma bile söz konusu denebilir anladığım kadarıyla.
Ama okul... Hı hı. Çok haklısın, çok haklısın. Şimdi öğretmenler her e, yılın başında sözleşme imzalarlar. Bu sözleşmede e, aylık karşılığı girmekle yükümlü oldukları ders saati sayısı yazılıdır. Ve bu maksimum yirmi saattir. Bu yirmi saati haftanın iki gününde de verebilir veya haftanın bütün günlerine de yayılabilir bu ders saati sayıları. Üstüne işte yine sözleşmede öğretmenin ek ders olarak girebileceği ders saati sayısı da yazılır. Bu da en fazla yine yirmi saattir. Yani toplamda bir öğretmen bir haftada en fazla kırk saat derse girebilir. yirmi saati karşılığında aylık ücret hak eder. yirmi saatin üzerinde girdiği ders saatleri için ise ek ders ücreti alır. Kısa çalışma ödeneğinde kriterimiz nedir? Önemli ölçüde çalışma süresinin önemli ölçüde azalmasıdır. yirmi saatten işte üçte biri oranında azalttığımızda haftada on beş saat derse girmesidir. Ama böyle bir şey yok. Yani hali hazırda uygulamada öğretmenler yine kırk, neredeyse kırk saate yakın derse giriyorlar.
Bir de ücret, ücretsiz izinden de bahsedelim. Bu da ücretsiz izin uygulaması da özel okul öğretmenlerinin karşısına getirildi.
Hı.
Bu, bu nedir?
Böyle bir süreçte tırnak içinde lüzumsuz olduğu varsayılan patronlarca kimi branştaki öğretmen arkadaşlarımızın da doğrudan ücretsiz izne çıkarıldığını gördük. Yani daha önce ücretsiz izne çıkarma işçinin de onayını gerektiren bir durumdu. Ama yine pandemi sürecinde çıkarılan torba yasayla sadece işverenin kendi kararıyla uygulayabileceği bir şeye dönüştü. E burada da yine nakdi ücret desteği alıyor e, öğretmen arkadaşlarımız, günlük kırk lira gibi bir ücret. E, Yani bununla geçinmek takdir edersiniz ki çok zor. Öğretmenin sözleşmesine son verilmemiş olduğu için de güya işsizlik yasağı var biliyorsunuz. Öğretmen kıdem tazminatı hakkından da mahrum kalmış oldu böylelikle. Belirsiz bir süreç, süreci içine itildi e, kimi branşlarda çalışan öğretmen arkadaşlarımız.
Ee, Nihal, çok teşekkür ederiz. Çok önemli noktaların altını çizdin. Ee, ve bir kez daha ellerinize, aklınıza sağlık bu e, dilekçe çalışmasını yaptığınız için e, ve programa katıldığın için de çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Kolaylıklar dilerim.
Ücretsiz izin uygulamasında yine doğrudan pandemiyle bir ilişkisi var benim anladığım. Yani aslında işverenin feshini engellemek için, yani işten atmayı önlemek için ortaya konduğu söylenen işten atma ama hani tabiri caizse süründür <laughs> uygulaması gibi bir uygulama bu ücretsiz izin. Nedir?
Pandemiden öncesinden başlayalım istersen. Pandemiden önce bir işverenin, bir patronun işçiyi ücretsiz izne çıkarabilmesinin tek yolu işçinin yazılı rızasını almaktı. Nisan ayından itibaren çıkartılan kanunla birlikte patronlar işçileri dilediği gibi dilediği gibi hiçbir kısıtlama, hiçbir sınırlama olmaksızın ücretsiz izne çıkarabilme hakkı tanındı. Bunu da maalesef bütün ülkeye işten çıkarma yasağı getirildi. Kimse işsiz kalmayacak diye lanse edildi. Bunun
Peki bunu iyice belirginleştirelim. Ne kazancı oluyor patronun ücretsiz izinden?
çalışmak istemediği bir işçi var örneğin ve onu işten çıkartmak istiyor. Çıkartırsa, kendisi çıkartırsa işçinin kıdem tazminatı, ihbar tazminatı gibi tazminatlarını ödemek zorunda. Çıkartmıyor. Zaten yasak var diyor. Çıkartmıyor. Ben seni ücretsiz izne çıkartıyorum diyor. Ve az önce Nihal'in de söylediği gibi günlük otuz dokuz lira, kırk lira civarında bir ücret karşılığında işçiyi ücretsiz izne çıkartıyor ve nakdi ücret desteği.
Bu dediğin nakdi ücret desteği değil mi? Ee, Ocak ortasında açıklandığına göre bin dört yüz yirmi iki lira olarak açıklandı nakdi ücret desteği.
Tabii. Yani yoksulluk sınırı, açlık sınırı gözetildiğinde hani insanların açlık sınırının dahi çok çok altında. Asgari ücretin yarısı tutarında bir meblağ bu. Bu sırada işçi başka bir işte çalışamaz. Bu sırada işçi gidip gelir elde edici başka bir yerde çalışamaz. Bu iş akdini kendisinin feshettiği anlamını doğurur ki kıdem tazminatından vazgeçmiş sayılacak. Belki on yıllık emeği var orada. Yani dev, aslında şuna geldi mesele. Ya istifa et, git başka bir yerde çalış ya da açlık sınırının çok çok altındaki bu meblağa hayatını nasıl sürdürebiliyorsan sürdüre geldi maalesef mevzu.
Yani buradan gördüğümüz kadarıyla hani sen bir hukukçu diliyle daha kibar ifade ediyorsun ama e, bayağı bir düzenbazlık, <laughs> alavere ve e, yani hukuksuzluk e, sistemi yürüyor. E, şimdi bu dilekçeler e, Bu sistem, yani bu düzenbazlık sistemine karşı bir hukuk mücadelesini gösteriyor bize.
Evet.
Şimdi iki şey sormak istiyorum. Bir, bu dilekçelerle nasıl yürür bir mücadele e, ve e, bir sonuç alınabilir mi?
Şöyle söyleyeyim. Bu ülkemizde hiçbir kuruma, hiçbir kuruluşa verdiğiniz dilekçeyle neticenin yüzde yüz alınacağı gibi bir garanti söz konusu değil maalesef. Ancak burada şu amaçlanıyor tabii ki. Yani ne? Patron haksız şekilde, yapamayacağı şekilde aslında kişileri, işçileri ücretsizliğine çıkartıyor, kısa çalışma ödeneğine başvuruyor, asgari ücretin altında ödemeler yapıyor, fazla mesaisini ödemiyor. Patron maalesef işte yasayı dolanarak yapıyor deyip oturup üzülecek miyiz halimize? İnsanlık tarihi sömürülenlerin, sömürenlere karşı mücadelesi tarihi aslında. Dolayısıyla emeklerine el konulan işçilerin bu haksız uygulamalara karşı bir ses çıkarma aracı olarak görebiliriz bunu. Burada şunu görmek gerekiyor. Bireysel olarak yapılan işlerin maalesef kısıtları var. otuz kişinin çalıştığı bir iş yerinde ya da elli tane öğretmenin çalıştığı bir özel okulda bir tane öğretmenin, bir tane işçinin gidip bu dilekçeyi vermesinin belki netice getirme anlamında çok çok büyük bir faydası olmayabilir. Ancak öğretmenlerin birleşerek, bir araya gelerek, örgütlenerek bu dilekçeleri toplu halde vermesinin bir anlamı var. Burada patron kendi yaptığı işlemin haksızlığının, hukuksuzluğunun farkında. Şunu görecek ki işçi de bunun farkında. İşçi buna baş kaldırıyor, işçi bunu kabul etmiyor ve belki ileride yapacağı yasal başvuru, yapacağı yasal başvuruların e, zeminini hazırlıyor.
Yani aslında Birlik Sendikası da zaten e, bir bunu bu bireysel tekil e, hukuksal başvuru süreci olarak değil, bir örgütlü mücadele başlığı ve aracı olarak e, yayınladı. Ve yine söylediğin doğru, aslında burada yapılan tek başına hukuksal mücadele değil, bir e, sınıfsal mücadele ve hem patronların hem iktidarın e, deşifre edilmesi ve bu uygulamaların e, ortadan kaldırılarak iyileştirilmesine dönük bir mücadele sürecinin başlatılması. E, Şimdi bu başlıkları ve bu mücadeleleri ele almış olduk. Artık programı kapatacağız ama biliyorum ki senin aktarmak istediğin, içinde olduğun bir başka mücadele daha var, güncel bir mücadele. Pamukkale turizm işçilerine dönük.
Evet.
Onu da aktarır mısın bize?
Pamukkale turizm işçileri Eylül ayından, Ekim ayından beri üzerinden dört ay, beş ay süre geçti. Doğru düzgün ücretlerini maalesef alamıyorlar. Bunun yanı sıra ücretlerini alamıyorlar, muhatap da bulamıyorlar. Burada şoförler de ücretlerini alamıyor, komiler de ücretlerini alamıyor, orada hostlar da ücretlerini alamıyor. Hiç kimse ücretini alamıyor ve insanlar bu duruma karşı şöyle bizim de haberimiz oldu. Patronların ensesindeyiz ağına yapılan bir ihbarı haberleştirdik. Bunun üzerine Onlarca ihbar aldık. Çok kısa sürede onlarca, tabii, tabii onlarca ihbar aldık.
Hep aynı şirketten ve benzer uygulamalar.
İşçiler e, hiçbir şekilde ücretlerini alamıyorlar ve bir çözüm üretemiyorlar kendileri. İşten çıkamıyorlar çünkü e, işsizlik almış başını gitmiş durumda. Başka bir iş bulamama çok yaygın ve normal bir durum. E, buna karşı yap, işçilerin bir ikisinin baş kaldırması aslında hayli hareketli bir e, toplamı gösterdi bize o noktada. Burada Pamukkale işçileri e, bizim yaptığımız açıklamanın ardından, Patronların Ensesindeyiz ağının yaptığı açıklamanın ardından e, bir kısım ücretlerine ulaştılar. Ancak bu süreçte ücretlerini alamadığı için ayrılmak durumunda kalan e, birçok işçi hala hiçbir ücretini alamamış durumda. Sadece çalışanlara çok e, komik meblağlarda ödemeler yapıldı. Burada çalışmayan işçilerin yasal yola başvurma hazırlığında olduğunu, eğer çalışan işçilere de ödemelerin tamamı en kısa sürede yapılmazsa o işçilerin de yasal yollara başvurmak durumunda kalacağı, hem de toplu şekilde yasal yollara başvurmak durumunda kalacağını buradan ilan etmiş olalım.
Güzel. Yani bir başka sınıfsal ve hukuksal mücadele başlamış ve ilerliyor durumda. Çok teşekkürler Aydın.
Ben teşekkür ederim.
Yine farklı konularda mücadeleye çağıran bir tartışma oldu. Bu hafta pandemi sonrası çeşitli patron saldırıları ve ona karşı mücadele önlem, önlemlerini, yöntemlerini konuştuk. Haftaya tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.